Boş versene sen ya. Kara şimşek üfürükten teyyare. Bu yarışı Yılmaz Bey yapıştırır bak görürsün.
Sen yine yiyeceksin galiba o kuponu.
He, çok komiksin. Sen git tuvalete de aç bir tarafını da alayım.
Bir baksana.
Yarış başlıyor. Bitsin gelirim.
Baba, konuşmamız lazım.
Oğlum beşte beş gidiyorum ya. Bu ayağı da tutturduk mu para cepte. Sen niye böyle kırmızı görmüş boğa gibisin?
Ne güzel halden anlıyorsun. Hadi baba, dışarıda konuşalım.
Yarış başlayınca çağırın beni.
Baba sen ne yaptın? Ozan'dan para almışsın. Neyle şantaj yaptın çocuğa? Yıllarca varımızı yoğumuzu yedirdin şu atlara. Şimdi onurumuzu, şerefimizi mi yediriyorsun baba? Ne yaptın sen? Sen ne yaptın baba?
Ulan zevzek zevzek konuşma. Kimden ne parası almışım ben? Ben kimseden para mara almadım, yalan.
Baba, çocuk yalan mı söylüyor?
Oğlum elim <laughs> mi inanıyorsun babana mı?
Geçen gün düğün falan diyordun.
Hay dilime eşek arısı sokaydı da demeyeydim be. Ya bir iyilik yapayım dedim, hırsız olmadığımız kaldı. Bana bak, o atlar var ya o atlar, onlar sizden daha hayırlı bana. Saygısız. Boş yere de yarışı kaçırtıyorsun bana.
Ne kaypak adamsın sen be.
Abi bu yine tekledi. Abi iyi misin?
Kargadan şahin çıkmıyor işte. Çıktığımız karga, kılavuzumuz karga. Sonra uğraştır bakalım yemeyeceğim diye. Nasıl yemeyeceksin? Kendini nasıl ispat edeceksin? Ha? Nasıl milletten saygı bekleyeceksin? Pederin neyse ederin de o işte bu hayatta. Sen istediğin kadar kendini yırt dur.
Bizim pederimiz de yok be abi. Ama bak sen varsın.
Ne yapalım? Sana da bu karga düştü.
Yapma be abi. Haksızlık etme kendine. Ben halimden memnunum. Hem senin pırlanta gibi kalbin yeter. Ne yapacağız abi? Hayat doğrusunu sunmadıysa önümüze biz de izleyecek iyi örnekler bula bula yolumuzu bulacağız illaki.
Hayat ne? Ulan sen var ya filozof olacak adamsın ama buralarda harcanıyorsun ha. Dana. Hadi bana bir çay koy. Ya şunu da kaldır gözümün önünden Allah aşkına ya. Bıktım be. Her gün her gün bununla uğraşırım. Karı koca gibi olduk.
Lan hatun yine koklatmışsın kıymayı ya. Ya buna kıymayı bol koyacaksın. Oturtmanın tadı kıymada. Bol koyacaksın ya. Hayır almasak neyse yani. Cacık var mı başka?
Var babacığım, ben getiririm.
Ne o kız hayırdır? Sen bugün pek bir hareketlisin. Bir lafı ikiletmiyorsun. Ne oldu ne ayaksın yani?
E, Zeliha anne işten yorgun geliyor ya ondan.
Anne, kurstan bir kitap söylediler.
Ah, senin de çantan parçalanmıştı değil mi? Sana ayakkabıyla çanta almam lazım. Dur bakalım haftalığımı alırım bakarız.
Hallederiz oğlum hallederiz. Açın şu kapıyı.
Ne yaptın baba? Bu ne?
Ne diyeyim adam ben sana ne diyeyim? Gittin o aileden para istedin değil mi?
Hadi lan odanıza. Kaybolun!
Gel lan buraya. Hırsız gibi odama girip eşyalarımı karıştır. Sonra da köpeğin önüne kemik atar gibi getir fırlat. Ha?
Şimdi anlaşıldı Umut Hanım'ı neden bu kadar rahat bıraktığı.
Yuh ama artık ya. Ne dedi de para istedi acaba?
Maşallah. Umut da iyi yere dükkan açmış.
Babamın yaptığına bir şey demeyecek misin?
Göğsüm kabardı. Gururum tavan yaptı. Ne diyeyim? Ne diyeyim ya, ne diyeyim?
Ya ben sana sormadım mı? Kırk tane yalan attın. Almadım da, etmedim de.
Ya, ya kızımın da, çocukların da, benim de değerini çamura düşürdün Zafer, çamura! Altını pul yaparsın sen, pul!
Ulan aldımsa kendime mi aldım ha? Size de aldım. Mutfağı donatmadım mı? Sana gelip düğün yapalım demedim mi?
Biz! Kızın namusunu masaya yatırdığın parayla evlenecek kadar ben baba. Ya sen ne zaman adam olacaksın ya?
Gel, gel. Babana mı vuracaksın ha? Vur hadi. Vur. Sen önce kendin adam ol, ondan sonra hesap sor. Bakma lan öyle gök gök. Vallahi bütün hırsımı senden alırım ha. Aman ne büyük kayıp.
Aa,
Günaydın anne.
Günaydın.
günaydın. Uyuyup kalmışım. E, her şeyi hazırlamışsınız.
Geç uyudun. Sessiz davrandık biz de sen uyanma diye.
Sağ olun ya. Sağ olun. Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum.
Şşt, gelin bakayım buraya. Ya mahkemede bile savunma için insana bir söz hakkı verirler.
Ben kimseye şantaj mantaj yapmadım, tamam mı? Neyle neyin şantajını yapacağım ya? Gittim konuşmaya. Bu yaptığınız insanlığa sığmaz dedim. Kızımızın namusunu temizleyin dedim. Hakkımızı ararız dedim. E dayılandı tabii. Ben haklıyım. Durur muyum? Allah ne verdiyse yapıştırdım. Korumaları var. Hepsi daldılar bana böyle pataküte pataküte. Bir temiz dövdüler. Gittim şikayetçi olmaya.
Üstüne bir de para verdiler öyle mi?
Sus payı Zeliha Hanım, sus payı. Şikayetimi geri alayım diye. Ya ben istemez miyim o parayı suratına atmayı? Ben istemez miyim al ulan bu paranı bir tarafına sok demeyi? Ama kolay mı sanıyorsun ha? Sen işten ayrılmışsın. Umut yok. Ben çalışmıyorum. Taş mı yesin bu çocuklar ya?
Peki niye söylemedin o zaman?
İnsan şöyle göğsünü gere gere anlatmak ister hikayesini. Musa'yı bilmiyor musun? Ya duysaydı? He? Ne yapardı o herifi? Dağıtmaz mıydı oraları? Delinin teki işte ya. Adım mıdır? Elimden gelen budur. Sizler için koşunuyorum kendimce. Ne yapalım? Sizin de payınıza böyle bir baba düştü. Sizi bilmem ama benim varım yoğum sizlersiniz. Dünyayı yakarım saçınızın bir teli için. Dünyayı yakarım. Bunu da bir kenara yazın. Abiniz takdir etmiyor. Bu zaten hiç etmiyor. Bari siz, siz bir kere olsun bütün bu olanları şöyle aklınızla bir düşünün ya. Bir düşünün. Hala bana inanmıyorsanız, hala bana güvenmiyorsanız o zaman başımla beraber.
Daha ne yaşayalım istiyor Umut Hanım Zeliha anne? Adam bu yaşında arkasını kollayacağım diye dayak yemiş onun için. Sen yüzüne bile bakmıyorsun. Evet, hala intikam alacağım diye uğraşıyorsun. Abimi eve sokmuyorsun. Hani aileydik biz? Ama işte belli oldu. Hepimizi toplasam bir umut etmiyoruz senin için.
Ajanstan aradılar. Bana uygun rol varmış. Çıkacağız biz de bugün. Akşama da yemek hazırlayamayız. Haberin olsun.
Anne, Ozan'ın abim anlattığı ne, bu ne? Hangisi doğru?
Sence Ali? Sence?